Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> İkimiz de kilitlendik yalnız. <laughs> Ne oynuyoruz bugün?
Robotları
Devireceğiz. Heyecanlanma. Eyvah, topu gitti Tuvana'nın. Arkadaşlar külotlu çoraplarımıza labutları koyacağız. Birçok yerde görmüş olabilirsiniz. Biz de deneyelim istedik.
Böyle kayalım.
Denge oyunu kafanızı dengede tutarak, yani o topu nasıl labutu nasıl devireceğiz göreceğiz bakalım.
Evet, biliyor musun?
Ben hiç denememiştim.
Biliyor musun? Biliyor musun?
<laughs>
Çok güzel bir yere gitmiştik. Söyleyeyim, biliyor musun? Arya Derine pazara gittik.
Evet, Arya Derin'le Tuvana bir kere pazara gitmişti. Hiç unutamıyor. Pandemi dönemi olduğu için çok sıkıldı ve anılar sürekli dönüyor. Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Hadi sen de koy külotlu çorabına.
Ne yapsın koyacağım bilmiyorum ama.
Şöyle içine.
Şöyle yapayım da.
Aa, elimi acıttım. Gel.
Ben şöyle.
Arkadaşlar labutunuz olması şart değil. Topunuz olması şart değil. Gazete kağıdı yapabilirsiniz. Gazete kağıdını bir taşa sarıp onu top yapabilirsiniz. Herhangi bir şeyleri, bir karton kutuları yuvarlak yapıp onları koyup düşürebilirsiniz.
Evet. Evet, hem de böyle bum diye.
Evet, şimdi dur.
Elimizde değil, elimizde değil.
Elimizde değil. Çünkü arkadaşlar oyunun sonunda sürpriz var.
Sürpriz var.
Şikitti. Gel buraya, şikitti bak.
<laughs> Ben
Bakayım nasıl görünüyor. <laughs> Annem çok çirkin.
kafama bir şey değdi ya.
Aa dur, yanlış taktım. Dur şöyle.
Yanlış taktın, evet.
Bir bana bak, bana bakmazsan takamam. Dur. <laughs> Şafak şunu çeksene. <laughs> Dur. Bakayım. Heh, şimdi böyle öne gelecek ki. Dur ben de takayım.
Bak.
Ben nasıl komik olacağım mı acaba?
Bak.
Tamam dur.
<laughs>
Ay dur, labutları dizmedik arkadaşlar.
Labutları dizmeli.
Şimdi en çok labut kim devirirse ödül onun olacak.
Labutları deme. Hadi şimdi. Ben 3 dediğimde tamam mı?
Dur ben daha kafama geçiremedim.
Tamam. Sen kafana geçir bunu. Sonra ben 3 dediğimde başlıyoruz.
Dur. Tamam bir saniye. Nasıl görünüyorum Şafak'cığım?
Korsan abla.
Korsan.
Korsan abla.
Korsancı anne, korsancı teyze.
Korsancı teyzeme benzedim.
Çok komik görünüyorsunuz.
Aridere'nin, anne Aridere'nin, biliyor musun Aridere'nin korsancı teyze.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
1, 2, 3.
Hey, bir şey söyleyeceğim. Benim çok eğmem gerekiyor.
Ben gülmekten.
Ben yaptım.
<laughs>
Sürpriz almak zorundayım.
Tamam, sürpriz ağlama, tamam, sürpriz Tuvana'nın olsun. Zaten kıyamazdım. Hadi o sürprizini bir açsın ama bence bir tur daha oynayalım. Bu sefer ben tek oynayacağım. Şaka dur.
Evet, sen hiçbir şey yapamadın.
Ama
Tuvana hepsini tek tek devirdi.
gülesim geliyor.
Tuvanacığım gel bakalım beraber sürprizin neymiş.
Evet, Tuvana baksın sürprize. Arkadaşlara göster, bana değil.
Bakın.
Wow, ne kadar büyük bir sürpriz yumurta o.
Kocaman sürpriz yumurta.
Dur bakalım. Dur, koltukta açılmaz o. Dur, sakin ol şurada. Bekle, ben sana bir tane tabak getireyim. Bekle sakin.
Tamam. Elime alayım bunu.
Tamam, bekle, tabak getiriyorum sana.
Bunu ben ne kadar istiyorum. Allah. Hepsini. Hepsini devirdim anne.
Devirme devirme, ben yapacağım arkadaşlar. Deneyeceğim. Çok güldüm, o yüzden yapamadım. Vallahi gülesim geldi.
İçinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Dur sakin. Sakın bıçağa dokunmuyoruz. Sakin ol. Sakin ol lütfen.
Oo, kocaman.
Lütfen sakin ol. Aç bakalım. Uzun zamandır almayınca heyecan yaptım.
Annesi yardım eder misin? Tuvana açamayacak galiba. <laughs>
Dur. <laughs> Dur. Sakin. Sakin, heyecanlanma. Ay, kıyamam. Sakin dur. Dur, açacağım aşkım, dur.
Ama dökme, tamam mı?
Tamam, dökmüyorum, sen merak etme.
Hello Kitty.
Aa, ne çıktı ya böyle?
Ay.
Dur bakalım.
İnanmıyorum, ne çıkmış ona bakayım.
<laughs> İnanmıyorum, hemen inanmıyorsun ama. Dur bakalım, yapalım. Ne? Şöyle bir şey olması gerekiyormuş bunun. Bunu bir şeye saracakmışız. Nasıl saracakmışız? Önce şu diyor. Şu kafayı geçir anneciğim, kafasını. Ay geyik bu annem. Rengi mi acaba? Tamam, kafayı taktım.
Şimdi ayak.
Şimdi iki şu onu şuraya tak diyor. Bak şurada yerler var diyor. Şöyle mi acaba? Bu mu? Bahsettiği şey. Şöyle koysak böyle olacak o zaman. Tamam. Şöyle.
Çikolatasını da yeriz.
Tamam. Şimdi anladım olayı. Arkadaşlar şimdi çözdüm.
Burada da bisikletleri varmış.
Gördüğünüz gibi Nihal ablanız her zamanki gibi çözdü.
Şimdi anladım anne, bu geyik bir. Bir tane bir geyik.
Evet, ver anneciğim bunu da.
Al.
Şimdi burayı tamam.
Çikolatasını da yemek istiyorum ya. Çok sıvı.
Tamam, ye bakalım, bir tadına bak. Yavaş ol.
Evet Şafak'cığım. Gördüğün gibi ben vallahi de yaptım ha.
Ben dayanamadım salataya.
Tamam. Gel yanıma gel, uzaklaşma benden. Şimdi diyor ki bunu buraya takman gerekiyor diyor bana. Ha, oldu. Vallahi oldu bence. Şöyle, ha, şunu şuraya takacağım. Ben de diyorum benimki niye renkli olmadı acaba? Dur anneciğim, onun nereye olduğunu bilmiyorum daha henüz.
Ha, şuraya diyor.
Ha, şunu aç diyor. Açtım. Şuraya tak mı diyor. Hı. Arkadaşlar yerine de yapıştırdım. Aa, böyle.
Ben dayanamadım <laughs> sürpriz yumurtanın.
Bakar mısınız?
Ben siz dayanamadım sürpriz yumurtanın çikolatasına.
Çok güzelmiş. Beğendim ben de. Tamam. Hadi geri koyalım. Koyamadık. Böyle dursun. Şimdi tamam Tuvanacığım. Bence artık daha fazla yeme. Hani hepsini yiyemezsin çünkü. Şimdi anneyi izleyin bakalım. Arkadaşlar ben gülmekten yapamamıştım. Görmüştünüz. Ama şimdi deneyeceğim. Bir de benim kilotlu çorabım çok uzun herhalde, ondan mı yapamıyorum?
Ben sana yardım edeceğim.
Ben ayağımla devirdim yalnız. Vay, tamam. Matematiği çözdüm arkadaşlar. Çekil Tuvanacığım.
Tamam.
<laughs> Ben diziyorum. Hemen devireceğim. Bir saniye Tuvanacığım. Bana müsaade et.
Uy.
Ya başardım. Arkadaşlar bu oyunumuzun da sonuna geldik.
Ben kazandım.
Gel yanıma.
Ben kazandım ben.
Evet, sen kazandın, ödülünü de aldın. Ben gülmekten kazanamadım arkadaşlar. Komik geldi bana. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.